O kadar çok fazla tuvaletim geldi ki arkadaşlar eve kadar gidemeyeceğim abi. Acil taksi veya otobüsünü falan aramam lazım. Bir de bir şey yapmam lazım. Neyse taksi aradım arkadaşlar. Alo taksici mi? Hemen gelir misiniz? Şehir merkezindeki otobüs durağındayım. Acil eve gitmem gerekiyor. Lütfen hemen gelin. Abi hemen gelmen lazım. Tamam, taksi durağına söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar taksici geliyor. Oh be. Oh be. Yoksa var ya çok zor durumda kalacaktım. Arkadaşlar geldi. Vay. Ana. Dostum attı bakalım. Ana Panda sen ne yapıyorsun? Dostum taksici oldum. Ana gerçekten mi? Dostum yeni bir iş programı. Yo arkadaş her gün bir iş değiştiriyoruz. Ben de yoruma yazmışlar, demişler ki abi demişler çalışmadınız iş kalmadı. Dostum ne yapak ekmek parası. Panda hemen eve git, çok tuvaletim geldi. Aşırı sıkıştım hemen. Oh geldik. Dostum paramı alayım. Ne kadar istiyorsun? Dostum 100 TL. Abi oradan oraya 100 TL de çokmuş ya. Bu işte güzel para var mı? Dostum çok güzel para kazandım. Yarış arabası alacağım. Yarış arabası mı alacaksın? Ben tuvalete gideyim de hızlı bir şekilde sonrasında buna bir bakarız arkadaşlar. Gir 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 gir. Oh be, ellerimizi yıkayalım. Arkadaşlar rahatladım ya. Arkadaşlar Panda 100 TL yarış arabası falan dedi. Ya benim de paraya ihtiyacım var. Şu taksi programı yeni çıkmış galiba. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama geçen 1 dolar ve 1 milyon dolar yapmıştım da ona benzer bir şey mi bilmiyorum. Hadi gidip bir bakalım arkadaşlar. Aha. Oo, Nuri Baba taksi durağı mı? Bu bizim bildiğimiz Nuri Baba mı acaba? Merhaba abi, taksi programı için geldim, ben işe gireceğim.
Hoş geldin bakalım. Bu taksi programı biraz zordur ama yapabilir misin?
Abi herkes böyle söylüyor başlarken, yaparız ya.
Önce yavaş taksiler ile başlayacaksın. Eğer başarılı olursan hızlı taksilere geçeceksin. Ama bilmeni isterim ki yavaş taksiler gerçekten yavaştır. Yani onlarla görevi tamamlamak zor olacak.
Abi peki bu ne? Abi ilk defa böyle taksiler görüyorum. Abi 4 çeker ham mı? Abi bu ne? Şehre özel taksiler gelmiş. Ben ilk defa oyunda böyle bir taksi programı görüyorum. Daha önce katılmıştım ama böyle değildi.
Şimdi avans ödemeni alacaksın, sonra hemen işe başlamalısın.
Tamam.
Ben sana telsizle müşterilerin yerini söyleyeceğim.
Abi bir de avans ödemesi verdi. Abi teşekkür ederim Nuri Baba taksi durağı favorim artık. Abi araba buymuş. Arkadaşlar araba çok yavaş dedi ama. Ana araba bir yavaş. Ben bununla nasıl yolcu götüreceğim? Neyse bu şekilde gideriz yani. Yavaş yavaş götürürüz yani. Şimdi adam bana telsizle söyleyecekmiş. Bakalım müşteri nereden çıkacak, nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar ben yeni bir taksi programına katıldım. Her gün bir işe giriyorum ya. Her gün bir işe giriyoruz ya.
Akasya Taksi'den Heron Papi'ye sesleniyorum.
Evet abi.
Müşteri kıyafetçideymiş ama markete geçecekmiş, onu hemen al.
Abi hemen gidiyoruz. Tamam hemen gidiyorum olay yerine doğru. Olay yerine doğru. Pardon, polis değilim ben. Hemen müşteri almaya gidiyorum Nuri babacım. Arkadaşlar şimdi dedi ki kıyafetçide marketçide de olabilir. Aha burada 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 kadın içeride içeride içeride. Dön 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 dön. Abi.
Arabanın dönüş çapı da kötü ya. Araba çok dandik ya. İlkten dandik bir araba aldık. Hanımefendi buyurun. Çağırdığınız taksi.
Beyefendi hemen gitmeliyiz. Tatil gemisine yetişmemiz lazım.
Evet.
Birazdan kalkacak. Çabuk hızlı gidin.
Nuri babacığım aldım adamı diyorum pardon, hanımefendiyi götürüyorum. Abla ben ona nasıl yetişeyim? Bu araba çok hızlı değil ya. Arkadaşlar tatil gemisi falan dedi. Acil yetişmemiz lazım dedi. Tüh, ilk müşteriden acil yetişmeli bir müşteri çıktı ya. Araba yavaş.
Yahu kardeşim gazla sana geç kalıyoruz. Bu ne biçim bir taksi be?
Abla bu taksi böyle gidiyor. Yapacak bir şey yok. Çok yavaş hızı. Arkadaşlar bir kadının gemisi yok. Abi gemi kaçtı galiba. Abla sizin gemi burada bir yerdeydir inşallah. İnşallah öyledir.
O gemi eğer gittiyse sen var ya yandın.
Ben ne yaptım?
Görürsün bak.
Ben ne yaptım ki ablam ya? Ne oluyor abi? Zombiye mi dönüştün sen? Arkadaşlar gemisi gitmiş. Bu benim suçum değil. Kendisi geç kalmasaydı ben ne yapayım? Bu yavaş taksiyle ben böyle müşterileri nasıl yetiştireceğim ki? Görev harbiden zormuş. Bu seferki görev cidden zormuş. Taksi geldi ama abla gemi yok. Paramı alabilir miyim lütfen?
Hayatımdaki en kötü taksi deneyimi bu oldu. Berbat bir sürüşün var. Bu kadar yavaş gittiğin için seni şikayet edeceğim.
Ne?
Paranı da vermiyorum.
Ne yaptım abla ben sana? Ben arabamı bineyim gideyim o zaman. O zaman sizle yasal olarak görüşürüz abla. Ne oluyor ya, peşimden geliyor. Ne yapıyorsun ya? Telefonla kimi arıyorsun?
Allah çıldırdı kadın. Kadın çıldırdı abi. Normal birine denk gelmedik. Çılgın birine denk geldik. Arkadaşlar benim bu taksiyi hızlandırmam lazım.
Ya gene bu yavaş taksiler ve bir kere de aynı böyle yavaş polis arabası olmuştu hatırlarsanız. Neyse bunu gene Nurullah abi çöz. Kadın beni kovalıyor. Kadın hala peşimden geliyor abi. Bunu çözse çözse Nurullah abi çözer. Gene düştük Nurullah abiye. Gene düştük Nurullah abi sayemde zengin oldu be. Adam kendisine yakında kocaman bir malikane alacak. Gerçek söylüyorum arkadaşlar. Buraya getirdiğimiz arabalarla adamı zengin ettik. Yukarı doğru kaldıralım. Tamam, Nurullah abi bu takside özel birkaç çalışma yapsa bence bu taksi 10 numara olur diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum da bakalım. Nurullah abi, Nurullah abi. Abi acil lazım.
Oğlum gene yeni bir işe girmişsin.
Abi acil işim lazım.
Bu taksiyi hızlandırmamı istiyorsun büyük ihtimalle.
Evet abi ya.
Yeni bir turbo paketi aldım. Şimdi arabana ekleyelim ve hızlansın şu taksi.
Oo, yeni turbo paketi hemen yükle abi. Nurullah abi hızlandır şu taksiyi abi. Müşteriler gidiyor abi.
Gel Heron gel, araban hazır oğlum.
Aha arabam hazırmış. Arkamı dönmek için sabırsızlanıyorum. Hemen hızlı bir şekilde dönmeyeceğim. Şimdi döneceğim. Abi bu ne? Nurul abi ne yaptın arabaya?
Videoyu beğenen herkesin umarım böyle güzel bir taksisi olur.
Umarım videoyu beğenen herkesin böyle bir yarış taksisi olur. O arkadaşlar arabaya ışık mışık eklemiş. Abi arabayı hızlandırmış için aynı zamanda modifiye yapmışsın. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Nurul abi sen ne yaptın abi? Abi arabanın içinden canavar çıktı dışarıya şu anda. Tamam bu şekilde müşterileri götürürüz arkadaşlar.
Akasya Taksi'den Heron Papi'ye müşteri markette bekliyor, hemen git ve bu sefer para almayı başar, yoksa kovulursun.
Hiç merak etmeyin. Çılgın taksici Ero Papi geliyor. Gazda abi. Allah arabayı vurduk. Abi araba o kadar hızlı olmuş ki Nurullah abinin de ayarı yok ya. Aha.
Abi hemen okula gitmemiz gerekiyor. Geç kaldım, beni yetiştir olur mu?
Olur küçük çocuk, gel hemen gidelim. Okula yetişmesi gerekiyormuş. Ana Sonic var üstünde. Vay Sonic oyuncağına da beğendim he. Hadi hemen götürelim. Yalnız kemerlerini bağlasın iyi olur çünkü bu artık çılgın bir taksiye dönüştü. Bu ne? Nurullah abi nasıl bir taksi yaptın? Allah Allah arkadaşlar bu taksi çok hızlı olmuş. Gaza dokunsa bile uçuyor, çocuk korkmaya başladı abi. Allah Allah. Tamam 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 tamam. Abi tırmanışa geçti. Aracın 4 çeker ayarlarıyla da oynamış. Yani araç artık 4 çekiyor. Aha geldik abi. Geldik. Küçük çocuk burada inebilirsin. İşte geldik. Abi asılı kaldık ya. Çocuk var ya korkudan bayıldı herhalde. Gel gel çocuk.
Vay be, en hızlı taksicisin sen. Paranı hemen veriyorum.
Aha para aldım. Para aldım, para aldım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte bu, işte bu. Hadi görüşürüz. İyi dersler sana. Ben arabayı buradan nasıl çıkaracağım acaba? <laughs> Arkadaşlar durduğum yere bak. Heh. Allah araba araya girdi. Aa, çıktı. Tamam tamam tamam. Şuradan. Aha, oradan çıkamadık. Nereden çıkacağız abi? Halı sahanın içine girdik. Küçük çocuk. Çekil çekil. Arabadan in. Heh. Tamam hadi gidelim. Hemen patronun yanına gidelim. Patron patron neredesin? Patron parayı aldım. Aa, bak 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 sana para getirdim al.
Aferin, çok zor bir görevdi ama başardın. Şimdi lüks 4 çeker taksiye geçebilirsin. Onunla daha özel kişileri taşıyacaksın.
Vay daha özel kişiler mi? Abi bu araba çok iyi. Arkadaşlar bununla zengin bir adamı taşımam gerekiyormuş. Şimdi villasına doğru ilerleyeceğim. Çok merak ettim ama bu arabayı. Birazcık gazlayalım. Bu araba da hızlıymış ha. Bu arabanın arazi performansının çok iyi olduğunu söylediler. Arkadaşlar bilmiyorum denesek mi denemesek mi ya. Arabaya bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şurada bir arazi performansını deneyek, tamam mı? 4 çeker modunu açtım. Şu an 4 tane lastik aynı anda. Oo çok iyi. Ama taklaya geldi. Dur düzeltelim be. Heh. Arkadaşlar adamın evine doğru gidiyorum. Hem de nasıl gidiyorum biliyor musun? Offroad yaparak gidiyorum. Bak bak bak.
Arazi arabası oldu mu işte arkadaşlar? Bu işler kolay oluyor böyle. Bak adamın evine nereden geldim bak. Neyse bu müşteriyi de düzgünce yetiştirelim. Oo, adamın evine bak. Zengin abi. Şuraya çektik. Tamamdır. Heh. Şöyle iyice yanaştırmam lazım. Bekle. Tamamdır. Abi adam nerede? Aha geliyor galiba. Ayak seslerini duydum arkadaşlar, geliyor. Ana paralarına bak. Paraları dışarıya kadar koymuş. Abim hoş geldin.
Hemen havalimanına gidelim.
Tamam abi. Arkadaşlar adamın sesi biraz ciddi geldi. Bak abi, arazi arabasıyla seni 5 dakikada havalimanına götüreceğim hemen. Aracın arazi performansıyla her türlü havalimanına 2 dakikada varırız. Onu hemen uçağın yanına kadar götüreceğim arkadaşlar, bekleyin. Heh. Hop. Biz yoldan değil, dağlardan geçeriz. Yolumuzu kendimiz çizeriz. Bu arabayla her şey mümkün. İşte geldik abi. Hem de adamı var ya arkadaşlar, 10 dakikalık yolu 2 dakikada getirdim.
Güzel arabaymış, her yere tırmanıyor.
Evet.
Al bakalım paranı, hadi görüşürüz.
Oo, abi teşekkür ederim. Araba böyle olunca tabi. Ana çantayla para çıkardı. Çantayla para verdi arkadaşlar. Patron bunu görünce bayılacak. Büyük ihtimalle yarış taksisine geçebiliriz artık. Yürü be. Hummer Hummer. Arabanın ismi Hummer arkadaşlar. Hummer'a bak. Bak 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 bak, arabanın arkası kalktı. Ya bu araba çok iyi ya. Bununla dik dağlara bile tırmanırım. Heh, heh. Patron! Patron, bu arabayı bayıldım be. Para getirdim.
Oo bravo, iyi parayla dönmüşsün.
Evet.
Şimdi o zaman yarış taksisine geçebilirsin.
Yarış taksisine sonunda geldim. Zaten en çok istediğim de buydu. Çok güzel be patron be. Bu nasıl bir taksidir ya? Harika.
Ne? Cristiano Ronaldo mu?
Ne?
Maça mı yetişmesi gerekiyor? Tamam, hemen yolluyorum yarış taksisini.
Ronaldo derken?
Oğlum hemen gazla, o Ronaldo, onu alıp maça yetiştirmen gerekiyor.
Abi gazda Cristiano Ronaldo. Ronaldo nerede? Ronaldo nerede? Ronaldo. Gerçek Ronaldo mu? Gerçek Ronaldo mu? Araba denize giriyordu. Arkadaşlar şaşkınım şu anda. Gerçek Ronaldo galiba denizde yattaymış arkadaşlar. Yatta onu alıp baca yetiştirmemiz gerekiyormuş. Uç abi, arabaya bak abi. Bu araba ne kadar hızlıyım. Abi ben bu arabayı süremem, çok hızlı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ronaldo nerede? Burada bir yerde dediler. Arkadaşlar yat gemisinin olduğu yerde tatil yapıyormuş. Aha orada. Kim bu, Ronaldo mu? Gerçek Ronaldo mu bu? Bakayım. Ana Ronaldo he. Ronaldo geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ronaldo geliyor. Şaka mı bu abi? Merhaba. Merhaba.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Abi sen misin Ronaldo? Gerçek Ronaldo, gerçek.
Heron Papi, benim maça gitmem gerekiyor. Çabuk yetiştir. Sen beni maça, olur mu?
Gel gel. Gel gel abi, hemen yetiştireyim seni maça abi. Çabuk çabuk çabuk. Vay. Sürü yapıyor. Ronaldo bindi Taksim'e, şu an şaşkınım, üstümden atıp adamı yetiştirmem lazım. Çabuk arkadaşlar. Allah, arabayı vurduk. Ronaldo bekle, Ronaldo bekle. Kestirme yollar biliyorum. Seni hemen maçı yetiştireceğim. Merak etme. Ronaldo. Allah. Uçtum, tamam düştüm. Ronaldo bakayım bir daha bakacağım Ronaldo. O bir Ronaldo. Abi Ronaldo bu Ronaldo. Allah, önümüze bakarak gitsek iyi olacak. Taklaya geldik. Dur bekle bekle bekle. Nereden gidiyorduk? Ne yapacağımı şaşırdım abi. Hemen adamı yetiştirmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Şunun arka tarafında değil miydi? Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Aha halı saha burada işte. Aha da saha. Ronaldo geldik. Ronaldo hem de maç başlamadan kimse yokken getirdim seni. Aha aha. İniyor aşağı in.
Thank you so much, bro. Now I give you money.
Thank you. You're welcome Ronaldo. You're welcome bro. Oha, para verdi bana. Thank you. Thank you Ronaldo. Aha. Antrenmana başladı. Antrenmana başladı arkadaşlar. Antrenmana başladı. Ronaldo, you're best bro. Ronaldo. Bye bye. Şu an çalışıyor arkadaşlar, çalışıyor. Adam var ya, herkesten önce sahaya girip çalışmaya başladı. Demek ki Ronaldo işte boşa yıldız değil. Nasıl oynuyor? Ba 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 karşı kaleye dolu. Ba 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 hareketlere bak. Neyse ben bu parayı patrona götüreyim arkadaşlar. Ronaldo'yu taşıdım arabamla. Abi bu inanılmaz bir şeydi ya. Hiç görmediğimiz bir şey yaşadık gerçekten de. Demek ki bu da bizim mahallede oturuyor ha. Demek ki Ronaldo bu mahallede oturuyor arkadaşlar. Hala şok içerisindeyim. Çok şaşırdım. Hadi hemen gidip patronun yanına bu parayı ona verelim arkadaşlar. Görevimizi tamamlayalım. Yarış taksisini de sürdük. Ya yoruldum yani. Patron, Ronaldo'yu götürdüm. Bir çanta dolusu para verdi. Bak bu parayı getirdi. Patron al al para.
Aferin, gördüğün gibi müşterilerimiz çok seçkin kişiler.
Evet.
Şimdi bu taksi durağını sana bırakabilirim. Artık benim işim bitti. Hadi hayrını gör.
Nasıl ya? Nasıl? Ana paralara bak. Abi bütün paralarla birlikte bana mı devrediyorsun? Ana adam bana durağı bıraktı gitti. Akasya taksi oldu, Heron Papi taksi durağı. Oturalım şuraya o zaman, patron biziz he. Vay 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 vay, taksi durağı var arkadaşlar. Bir alo derseniz hemen taksilerimizi göndeririz arkadaşlar. Artık oyunda yürümeye son. Bizi arayın, biz sizi taksiyle dilediğiniz yere dilediğiniz gibi götürelim arkadaşlar. Aha, bir tane şoför geldi. Duraktan herhalde bu da. Dur bakayım, gelsin gelsin. Artık patronuz. Nuri Baba taksi durağı levhasını kaldırıp Heron Papi taksi durağı. Ana panda. Selamünaleyküm patron. Patron sen misin?
Ben patron oldum. Dostum sen şaka gibisin, nasıl oldun? Adam bana taksi durağını bıraktı Panda. Dostum ben de patron olayım. Sen şoförsün şu an, çalışacaksın. Panda bana söylediler 20. mahalleye git hemen. Dostum ben de patron olmak istiyorum. 20. mahalleye git, önce para kazan. Önce para kazan sonra patron olursun. Panda 20. mahalle yolcu seni bekler. Hadi bay bay. Dostum sonrasında patron olacağım. Tamam sonrasında gel sen de patron ol, şoförler alırız. <laughs> Arkadaşlar. Taksi hikayemiz buraya kadar arkadaşlar. Şimdi taksi oyununa geçeceğiz. Ve her oyunun, her hikayenin sonunda bir oyuna bağlanıyorduk. Şimdi taksi oyununa bağlanıp orada da bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar her hikayenin sonunda bir oyuna giriyorduk ve şimdi de taksi oyununa giriyoruz. Realistic Taksi Simülasyon oynuyoruz ve bakalım nasıl bir oyunmuş hep birlikte görelim. Daha önce oynadığımız taksi oyununda bir tık farklı. Hey, ben bu oyunun sahibiyim, sana oyunu öğretmeme izin ver diyor. Arabanı müşterilere doğru sür ve müşterilerine al, onları yeşil yere götür ve sonrasında da büyük ihtimalle para kazanacağız. Dealership'ten araba alabilirsin diyor. Hazırsın başlamak için diyor. Next diyor ve başlıyoruz. Arkadaşlar yepyeni bir taksi oyunu bu. Daha önce oynadığımızdan bir tık daha farklı. Şimdi hemen Wishlist'ten arabamızı çıkarıyoruz. O bu dandik bir araba varmış. Dostum ama dandikten başlarsın. Aynen dandikten başlarız. Yüksekte kaliteli arabaya doğru. İçi var mı arabanın bakalım. Oo, arabaların içi var. Bu güzel. Şimdi müşteri almamız gerekiyor. Bunu alamıyorum arkadaşlar. Üstünde bir şey falan olacak mı müşterilerin? Dostum müşterinin üstünde simge olabilir. Dur bakayım bunları alabiliyor muyum? Hey dostum. Ah, E'ye bas. Bir dakika. E'ye bastım. Yo, araban çok kötü diyor. Ben bunu alamadım. Ha, tek bir yıldızlık, bunu alabilirim. Aldık. Aldık aldık. Hello driver. Nereye gidiyoruz abi? Nereye gideceğiz abi haritada? Dostum gösterdi. Ha şurada şurada şurada. Hello driver merhaba dedi. Merhaba dostum, nasılsın, iyi misin? Şimdi lokasyon var arkadaşlar, oraya doğru götürüyoruz. Yanımıza oturdu. Vay, güzel bir oyunmuş ha. Taksi simülasyon adlı bir oyun. %97 müşteri memnuniyeti var. Hemen bırakıyoruz. Burası ve tamamdır. O 166 dolar verdi. Hey buyurun buyurun buyurun. Tamam bunu da aldık. Nereye götüreceğim? Al şuradaki ilerideki yere götüreceğim. O baya güzel haritası da var. Dostum taksi oyunu da benziyor ama. Benziyorlar, bayağı bir benziyorlar. Şimdi bunu da bıraktıktan sonra dealership'ten araba bakalım arkadaşlar. Bakalım hangi arabalar var oyunda. Belki çok iyi arabalar falan vardır. BMW falan. Şu an çok hızlı gidiyorum. %98 müşteri memnuniyeti var. Onu hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Allah, araba yan yattı abi. Jenna öğrenciymiş. Okula gidiyor yüksek ihtimalle. Okul burada bir yerdedir. Tamam bırakıyorum. 155 verdi. Mükemmel. Şimdi haritadaki dealership'e doğru gidelim. Bakalım dealership'te güzel arabalar falan var mı? Hatta ne kadara da satılıyor bir görmek lazım. Ya bu oyunda aslında gelişebiliriz arkadaşlar. Kodlar varmış. Kod bilmiyorum açıkçası. Race'den yarış yapılıyor büyük ihtimalle bastığınızda. Bir şey olmadı.
Dostum sağa dön. Sağa doğru dönüyoruz. Dealership şurada bir yerde. 469 dolara da bir araba alamam ama en azından bir görmek istiyorum. Bakalım neler var neler yok. Doğru mu gidiyoruz acaba? Orada ne var öyle? Araba park etme yeri. Ha, araba park etme yeri. Bak başkaları oynuyor şu anda. Arabacı burada burada burada. Yüksek araba, yani daha kaliteli bir arabada 2 yıldız veya 3 yıldız müşterileri de alabiliyoruz arkadaşlar. Bu diğer oyunda da böyleydi. Aa, güzel arabalar var. Bir dakika. Golf falan da var. Hemen bir girip bakmak istiyorum. Merhaba dostum. Radyo kapanıyor mu acaba? Neyse kapanmıyor arkadaşlar. Bastım. Volkswagen Golf değil mi bu? 2000 dolar. 12.500 Ford var. 5000'e lüks araba var. Ana bu kadar mı araba var? Abi Mercedes falan yok mu? Dostum onlar burada değil mi acaba? Kanka burada çok basit arabalar var yani ben öyle lüks araba falan görmedim. Acaba başka bir yerdeki bir dealership falan. Aa, diğer kıtalarda da dealership olabilir belki, oralarda vardır arkadaşlar. Belki onlarda olabilir. Bir müşteri daha götürelim şimdi, bir para daha kazanayım. Arabayı vurduk abi, arabayı vurduk. O Ford'lar bu arada bayağı hızlı gidiyordur. Çocuk da geldi arabacıya. Arabasını modifiye etmeye geldi büyük ihtimalle. Bir yıldız. Kim var? Heh. Atla dostum. Götürelim hemen. Hello, merhaba dedi. Gitaristmiş bu çocuk. Aa, yakına gidiyor. Bu arada çok uzağa gitmiyorlar. Yakına gidiyorlar. Aa, şurada yanmış bir araba var. Dur ona bakalım. Oha, burada bir taksi daha varmış. Oynayanlardan başkası. Tamam, bıraktık. Thank you. Şurada bir araba yanıyor. Bu ne abi? Oo. Bir tane araba alev almış arkadaşlar. Vay, bunu acaba tamir ettirebilir miyiz? Dur bakayım, arabaya binebiliyorum. Yok, külüstür bir araba yanıyor arkadaşlar. Çok kötü bir durumda. Passenger olarak bindik. Driver diye binelim. Tren falan da var. Yani yolu var ama kendisi yok galiba. Allah araba. Heh, burası ne? Tatil yeri. He. Burası bayağı tatil yeri. Aynen. Aha, denizde yüzüyor insanlar. Şuraya gelip tatilimizi yapalım azıcık. Vay, güzelmiş. Arkadaşlar böyle bir oyun da bayağı beğendim yani, kötü değilmiş, güzelmiş gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hikayemizi, umarım bu oyunu da sevmişsinizdir. Kısa gösterdim ama gerçekten de bence güzel, fena değil. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.